Evet arkadaşlar, o sene bu sene Trabzonspor'umuzun şampiyonluğuna sayılı günler kala mutluluğa kurşun sıkmayalım. Bizim sevincimiz başkalarının üzüntüsü olmasın. Silaha hayır diyoruz. Ve mutluluğumuzu eşimize, dostumuza sarılarak paylaşıyoruz.
Mutluluğa kurşun sıkma. Dünyaya şampiyon Trabzonspor diye haykırmaya, sevinçten ağlamaya, şampiyon takımı çılgınca alkışlamaya az kaldı. Bizim sevincimiz başkalarının üzüntüsü olmasın. Sevincimizi silahlarla değil, sevdiklerimize sarılarak paylaşabiliriz. Çocuklarımıza harika bir anı bırakmak için silaha hayır.
Trabzonspor'umuzun şampiyonluk kutlamalarında neşemiz ve coşkumuz ne kadar yüksek olursa olsun lütfen silaha ve kazalara kurban gitmeyelim. Temkini elden bırakmayalım, sevincimiz kursağımızda kalmasın.
Burada! Burada! Şampiyon! Şampiyon!